Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ağzı bağlı kelime oyunu tahmin etme oynayacağız.
Evet.
Evet, ilk kimden başlıyoruz kızlar?
Ben.
Asya senden mi, Ada senden mi? Hanginizden?
Ada'dan başlayalım.
İlk önce Ada'dan başlayalım. Ada, kelimelerin hazır mı?
Kelimeleri burada benim.
Onar tane kelime yazdık. İkisinin de birbirinden haberi yok kelimelerinin. Ada sen o telefondan mı bakalım seninkine?
Ben kendimkine telefondan
Arkadaşlar Ada
Ha tamam, sen bakacaksın doğru ya efendim.
Telefondan buldu. Ben de kendisini kendim yazdım kafamdan.
Aynen öyle. Sen kağıda yazdın. Ada da telefondan bakacak.
Göstermeyeceğim.
Buraya oturun isterseniz. Ada sen de otur. Karşılıklı.
Göstermeyeceğim.
Tamam, sen de gösterme, Ada da göstermeyecek.
Ben ya, karışık soracağım ben bunlara.
Olur.
Ada bir ara geldi benimkisine baktı, o yüzden ben karışık soracağım.
Tamam. Ada buldun mu?
Sormayacağım.
Evet. Benimki burada.
Sorduklarıma da tik atacağım.
O zaman Ada senin ağzını sımsıkı bağlıyoruz. Bakalım Asya kaç tane bilecek?
Ben düzgün bağlayayım.
Asya uzun zaman oldu bunu oynamayalı değil mi Ada? En son yazın mı oynamıştık?
Evet.
Çok eğlenceliydi evet. Ada hadi hazırlamadın mı daha?
Hazırladım, siliyorum.
Siliyor musun?
Alttakileri.
<laughs> Dur bakma Asya sen.
Bakma.
Ben karışık soracağım. O da benimkileri geldi.
Bir şey buldum. Bir fotoğrafta bir şey silebiliyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Kenarında olan şey. Aa, doğru ben
Arkadaşlar 10 tane var. Bu arada.
Sende 10 tane var, Ada'da da 10 tane var, tamam mı? 10 tane kelime söyleyeceksiniz. Toplamda 20 kelimemiz var. Hadi ağzını sımsıkı bağlıyorsun Ada.
Böyle sakın. Ben bağlayayım mı?
Yok, kendisi bağlar. Tamam mı Ada, hazır mısın?
Soğuk arkadaşlar artık havalar.
Asya sen de hazır mısın? O zaman 3, 2, 1 başlıyoruz.
Yani başlıyoruz.
<laughs> Şimdi sen Ada'ya bak.
Geç
İyi konsantre ol Asya.
Arkadaşlar dudağını da hareket ettiremiyor. Yani bağlı ya. Aa.
Bakalım nasıl söyleyecek. Hadi Ada oku.
Sabah.
Ne dedi?
Savaş.
Sabah.
Sıra.
Sabah.
Halay.
Sabah.
Sala.
Sabah.
Sabah.
Hı hı.
Ha.
Sabah. Aferin Asya, bir tane bildin.
Söylemiyor.
İkinci kelimeye geçiyoruz. Benim evet bir tane. Bir yaz oraya.
Dur şuraya Ada.
Şimdi ikinci kelimeye geçiyoruz.
Ay Asya.
Asya 1. Tamam.
Asya bir evet.
Gece.
Gece.
Ya.
Aa bildin mi? Aferin sana.
İki oldum.
Üçüncü kelimeye geçiyoruz.
Sıcak.
Ada biraz sesli söyler misin?
Işık.
Işık evet ışık ben anlamıştım zaten.
3 oldum.
Üç oldun. Aferin Asya sana. Dörde geçiyoruz şimdi.
Rüzgar.
Hı hı.
Lütfen.
Ada söyler misin? Bir bana bak. Söyle şimdi. Ne? Anladım galiba.
Rüzgar.
Rüzgar mı dedin? Evet. Anladım.
Dört aldım.
Biraz daha yüksek sesle ama biraz bağırarak söyle.
Duysun arkadaşlar. He?
Olur.
Fılık.
Fılık mı? Fılık ne ya?
<laughs> Ne bileyim.
Olur.
Uzun.
Olur.
Kısa.
Anladım galiba.
Olur.
Olaf.
Ben söylersem sayılmaz Asya, tamam mı? Söyleyeyim mi?
Ona göre
Evet, eksi mi olacak? Ha, ben söylersem eksi alacaksın. Bir sayın gidecek Asya senin.
Olur.
Söyleyeyim mi ben?
Olur.
Dur Umut.
Evet, ben söyleseydim eksi alacaktı Ada.
Anne niye sen söyleyeyim söyleyeyim.
Asya, ben de oynayayım mı? Neyi? Ben anladım, Umut olduğunu biliyordum. Asya onda 4 yaptı.
Kuş.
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 Kar.
Kuş.
Kuf.
Ada bağırarak söyle bakayım.
Kuş.
Kalp.
Aferin Asya sana.
Arkadaşlar zımbır zımbır 7, 10, 7, 8, 9, 10. 4 şeyin.
Ama bence Asya okuyunca sen anlamayacaksın Ada. Asya çok zor okuyor çünkü. Şimdi altıncıya mı? Altıncı kelime mi Asya?
Hayır, yedinciye geçeceğiz.
Evet. Yediye mi geçtik?
Arkadaşlar hepsi Ne?
Dört tane
Yok.
Yok.
Hemen bildi. <laughs> Hemen bildi. Aferin sana Asya. Şimdi sekizinci kelimeye geçiyoruz.
Ben. Oo.
<laughs>
Oo. Zımbır.
Zımbır ne ya? Bakayım bir daha söyle. Bana, Ada bana bakarak söyler misin? Aa, biliyorum.
Duman.
Ne?
Duman.
Duman mı? Hayır.
Zaman.
Aa, ben limon sandım Ada. Limon sandım.
<laughs> Anneme de eksik koydum. <laughs> Elimi çizdim.
Hayır.
Arkadaşlar böyle.
Hayır.
Sula.
Hayır.
Bana söyle bakayım.
Hayır.
Bir daha.
Hı hı.
Hayal. Son bir tane mi kaldı? Asya hepsini bildin sen ya. Hep dokuz tanesini bildi ama.
Evet, 9.
Son bir tane kaldı.
Hüptirik. Hüptirik.
Hüptirik değil diyor ama.
Tutturuk. Issızlık. Hastalık.
<laughs> Tamam, nasıl söylesin ama ağzı bağlı Asya.
Arkadaşlar bak böyle yapın.
Ata biz bağırarak söyler misin? Bir daha. Ama anlamıyoruz. Isırık mı?
Mutluluk.
Hıptırık.
Mutluluk.
Mutluluk. Mutluluk tamam. Asya aferin sana Asya, 10 tanesini de bildin. Şimdi sıra Adaya geldi. Ters çevir de at ağzını. Asya ağzını bağla. Şimdi sıra Adaya geldi. Asya çok zorlanıyor kelime söylerken. Bakalım Asya, Ada anlayacak mı? Şimdi Asya ağzını önce sıkıca bağla. Ne oldu ya? Ya kardeşsiniz, bir şey olmaz bundan. Ters çevir istiyorsan. Abartma Asya. Asya abartma. <laughs> Ada midesi bulanıyor.
Ben ona çok meraklıyım.
Asya hadi Ada sen onu hazırla.
Arkadaşım nasıl?
Işığın göbeğine bakar mısınız arkadaşlar? Lımbır lımbır olmuş burada. <laughs> Ne oluyor ya Asya? Bağlayamadı ya. <laughs> Asya abartma.
Kustum sanki.
<laughs> Hatta bir şey söylesene ona. <laughs> Sımsıkı bağla Asya. Ne oluyor ya? Sımsıkı bağla. Ne yapıyorsun Asya? Asya ne yapıyorsun? Sıkı bağladın mı? Ada sen de kontrol et, sıkı bağladı mı? Ağzını yırtmadan Ada, tamam mı? Tamam yeter, ağzını yırtacaksın. Şimdi dön ablana doğru. 3, 2, 1. Başlıyoruz. İlk kelime geliyor.
Dur ben de kendim için. Neyse.
Evet.
Bir daha söyle. Kitap.
Ada ilk kelimeyi bildi. İkinci kelimeye geçiyoruz. Elinle işte, ama elinle işaret etme. Tamam söyle hadi.
Hayal.
Anlamıyorum ben. İki kelimeyi de bildi Ada. Üçüncüye geçtik.
Oyna. Kral. Ayran.
Ada, Asya elinle gösteremezsin ama. Neyse sana puan geliyor.
Evet bana puan geliyor.
Niye elinle gösteriyorsun Asya?
Kalem. Doğru. Tarak.
Anladım galiba. Söylesem olmaz ama söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Bana puan geç.
Pencere mi?
Ben puan alamadım.
Pencere mi? Al sen puan al.
İyi tamam.
Ama ben dayanamadım söyledim. Bu seferlik bir şey olmaz.
Tamam tamam eksi koydum.
Bir daha söylemem ben. Tamam, bir kelime fazla söyleyeceksin, tamam mı? Bir kelime sen kendin söyle. Şu an bir kelime fazladan söyle Asya.
Hı hı. Kendin.
Kendin orada yazmayanı söyle.
Kanka.
E biliyor ama niye ağlıyorsun şimdi?
Çok kolaydı o.
Sen ağzını bağlamamış ki Ada iyice.
Bu çok kolaydı.
Ben sıktım.
İyice sık. Sık. Heh. Tamam tamam oldu şimdi.
Ağzın içine sok içine.
Hadi kaçıncı soruya kelimeye geçtik? Üç mü? Üç mü? Ne oldu?
Perde.
E gösteriyorsun sen ama.
Gösteriyor. Ben bunu bilirim. Sal. Şal. Şal.
Anne bunu kendimden uydurdum.
Tamam neyse ne bildi ama.
Şal. Bir tane daha bir şey dedim.
Top dedi sanki. Asya ne yapıyor şu an ben anlamıyorum.
Gönül. Güreş. Güreş.
Hayır yapma öyle ya. Niye yazıyorsun, işaret ediyorsun?
Böyle böyle yaptım. Yazı. Kalem. Kitap. Güneş.
Ben güneş anlamıştım zaten. Kaçıncı Asya, kaçıncı kelime şu an Ada?
7, 8, 9, 10 kaldı.
Asya kaçtayız?
4 tane kaldı.
Dört tane mi kaldı?
7'deyiz.
Altı tane kalmış.
Oha.
Ha altı tane okudun mu? Tamam. Şimdi yedincideyiz. Ha altıncıdayız tamam.
7'deyiz.
Altıdayız.
Güneş. Az önce söyledim.
Güneşi söyledi. Başka bir şey bu. Anladım galiba.
Barış.
Söyle bakayım. Sesli söyle.
Murat.
Anladım ben.
Ne?
Anladım ama söyleyemem. Evet.
Mutluluk.
Hayır. Hayır değil. Söyle sen söyle Asya söyle.
Ne?
E tamam söyleyelim tamam.
Bulut, bulut, bulut.
Ha bu bildi <laughs> aferin sana.
Dünya. Derin.
Deniz.
Bulut rengini neye verir Ada? Bulut gökyüzü.
Deniz.
Evet, deniz. 8'e mi geçtik? Evet. 8 diyor. Sen 9 diyorsun, o 8 diyor. 8.
Asya yapma, sen yaptın ya onu şey yaptın.
Onu saymıyoruz zaten.
Onu saymıyoruz.
Onun yerine sana başka bir kelime söyledi ya.
Evet, o kelimeyi bildiğim için tik koydum.
E tamam, bir şey olmaz. Hadi söyle sen.
4 öyle oldu. 4.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi söyle Asya. Efendim? Adaya söyle.
Öküz.
Öküz mü?
Kitap. Kitap söyledim gerçi.
Kitap değil hatta. Ne alaka?
Öküz.
Öküz ne ya? Söyle bakayım.
Okul.
Ha, anladım. Ada söylersem eksi puan alırsın. Söyleyeyim mi?
Söyle. Söyle. 30.
Söyleyeyim mi ben?
Hayır. Sukul.
<laughs> Asya ne yapıyorsun?
Okul. Okul.
<laughs> Evet, okul işte. Şimdi son kelime mi Asya?
Hepsi doğru, bunu da bilirsen.
İki mi?
Tamam hadi iki olsun.
Beş tane diyor ya. Son bir, evet.
Ne? Okyanus. Okyanus.
Arkadaş.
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 Şu biraz zordu. Hepsi doğru. Full doğru. Asya.
İkinizin de full dolu. Ada aferin size.
Asya'nın yazışına bakın bir de benim yazışıma arkadaşlar.
Bakayım bir.
Ne kadar düzenli yazmışım bir de Asya.
Asya, Asya karma karışık yazmışsın ya. Ne oldu? Niye attın onu yere?
Ben gidiyorum evden.
Asya nereye gidiyorsun? Aa, gidiyor Ada.
Gitsin bana ne.
Nereye gidiyor ya?
Git Asya, bir daha gelme.
Ada ödülünü almadan gitti Ada.
Benim ödülüm var. Ben bildim, ben bildim.
Ödülünü almadan gidiyor. Ödül almayacak mısın? Aa, gitti.
Ben bildim ödül bana.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.